Bugün oyunu milyoner zorlukta oynuyoruz. Maden kazmak bize para kazandırıyor. Canlılar birer iş adamı ve bizimle inanılmaz milyoner eşyalar takaslıyorlar. Ejder şeytani bir milyoner mi? Mafya ordusu paramızı çalmaya çalışacak. Milyoner ejderi yenebilecek miyiz? Birlikte görelim. Ve şu an elimde milyoner zorluk tutuyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Milyoner zorluk. Ve buna basıyorum ve milyoner zorluk aktif edildi dedi. Şu an oyunu milyoner zorlukta oynuyorsunuz ve paramız var. Şu an 10 bin liramız var arkadaşlar. Bir dakika. Parayı nereden kasacağız ki? Bize para lazım. Amacımız milyoner olmak arkadaşlar ve bunu nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Köy. Zenginim köylüler. Merhaba fakir köylüler. <laughs> O. Merhaba beyefendi. Oo, bir dakika, bir dakika, içeri girme, dur dur dur. İş insanı az önce iş aldı. <laughs> Bir dakika, senin iş almaman gerekiyordu. Sen takım elbiseliydin. Merhaba. O sahte milyoner kazması. Milyoner olana kadar idare et. Fiyat 10.000 lira arkadaşlar. Sahteden de olsa milyoner kazmamız oldu. Bu ne işe yarıyor ki? Para? Para ver bize. Üstünde dolar işareti var. Ama ne kazınca para veriyor ki bize? Hey köylüler. Bakın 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 kazmam nasıl? Üstünde dolar işareti var. Neden bunu yaptım bilmiyorum. Oo arkadaşlar, bakır kazınca para geliyor, şuna bakın. 5000, 6000, 8000, şunlara bakın. Tekrar 10.000 lira yaptık, çok hızlı. Bu çok hızlı oldu. Beklediğimden bayağı hızlı oldu. Madenler bize para kazandırıyor. Hop şöyle neredeyse 15, 16, 17, o ne? <laughs> O ne? Bir dakika. İş ineği mi? Merhaba, takım elbiseli inek çok havalı değil mi arkadaşlar? Bir dakika, ben de takım elbisemi giyip geliyorum arkadaşlar. Boom. Evet, nasılım arkadaşlar? Çok havalı ve jigs değil miyim? Tamam, şimdi inek? Takım elbise giydim diye inek nereye gitti? O, vergi alındı mı? Hayır. Vergi kesildi. Dur ya. Niye o kadar hızlı vergi aldın? Takım elbise giydik diye vergi mi verdik ya? Ne çabuk. Tamam, merhaba beyefendi inek, artık takım olduk. Şimdi ne veriyorsun sen? Oo, enfes et 5000 lira. Alıyorum arkadaşlar. Nusret olabilir bu. Çok güzel gözüküyor. Şuna bakın, biftek. Yiyorum bunu. Bu parasına gayet iyiydi. Oo, <laughs> bir sürü şey verdi, şuna bakın. Çok havalı ve artık hem zenginim hem hızlıyım be. Çok iyi. Bir dakika, bizde kuvvet 3 var. <laughs> Oha, tek atıyoruz. Oha, tek her şeyi tek atıyoruz. Ya. Evet, iş insanı tek atmaya geldi. Gel buraya inek. Sen de leziz gözüküyorsun. Ucuz et sevmem ama yemek zorundayız, yapacak bir şey yok. İş tavuğu. Merhaba küçük tavuk. <laughs> Bu çok tatlı duruyor. İşçi Chicken Holmes. Oo, altın kaplı tavuk diyor, 250 lira. Alıyorum bunu. Merhaba iş insanı inek. Siz arkadaşsınız herhalde. Hop alıyorum. Oha, altın kaplı tavuk verdi. Bunu da gömemiyorum. Aç değilim. Bir dakika. Oha. Merhaba merhaba merhaba. İş golemi bu değil mi? Patron benim, ben çalışmak ister misin? Ya da ortak bir iş yapabiliriz. Ne satıyorsun sen? O milyoner mağaza bloğu ve pahalı kol mu? İkisi de 50.000 lira. Oo, bu çok para be. İndirim yapmaz mısın kral? Neyse arkadaşlar, dur dur, zenginler indirim istemez. O yüzden çalışmamız lazım. Daha çok para. Eşek daha çok para. Evet, o da aynı şey diyor. Hadi hadi çabuk, daha fazla para lazım. Daha fazla 50.000 lira yapmam lazım. Farklı madenler daha fazla mı para veriyor? Mesela demir.
Oha, demir daha fazla para veriyor. Oo, o zaman elmas falan vursak daha çok zengin olacağız. Ya vergi kesti yine ya. Abi vergi alma artık ne olur, dur dur. <laughs> Yeter. Videonun sonunda milyarder olacağız arkadaşlar ve inanılmaz eşyalar alacağız. Oraya kadar daha çok para kazanmamız lazım. Oo, bir dakika, merhaba. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bir şey soracağım. Önce soru bir, soru bir. Benle takas mı yapmak istiyorsun yoksa patlamak mı? Oo, patlıyor bu arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Patlama, ondan bir şeyler satın almamız lazım. Şöyle. Oo, bir şeyler satıyor. Gerçekten bir şey satıyor. Ondan bir tane daha bulmamız lazım arkadaşlar. Creeper bir şeyler satıyordu çünkü. İş Creeper'ı lazım, yok mu? Tamam bak çok hızlı olacağız. Çok hızlı şöyle. Hop hop, aldım aldım aldım. Oh. Tamam, ne aldık bilmiyorum ki. Patlayıcı Creeper topu. Patlatmak için para TNT'sine ihtiyacı var. Hayır ya. Ha, onu da Creeper satıyordu. Tamam, bu çalışmıyor şu an arkadaşlar. İçine TNT koymamız lazım. Başka iş insanı Creeper'ı lazım lütfen. Merhaba beyefendi. Yanında <laughs> yanında arkadaş da var. Siz öğle yemeğinden mi çıktınız? Bir dakika bir dakika, etrafım çok sırada. Şöyle hop. Aldım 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 aldım. Ama birkaç tane daha alsaydım keşke. Hop. Aha, patlattım. <laughs> Yes. Oo, para çıkıyor içlerinden. Tamam tamam, biraz daha TNT almam lazım. Arkadaşlarını çağırır mısın? Yemeğe çağır, ben de onlardan bir şeyler satın alayım. Lütfen lütfen. Aa, acıktım, altın kaplı tavuğu yiyorum. Aa, tamam, çok fazla doyurdu. Bu gayet yeterli bir güç bence. Tamam arkadaşlar, çok hızlı olacak, çok hızlı olacağız. Çok hızlı, çok hızlı. Hop. O 7 tane aldım, 7 tane aldım. Bayağı 7 tane aldım. 7 tane yeterli bence. Şuna bakın. Yo. <laughs> Para TNT'si atıyorum ve para kazanıyorum. İşte bu, işte bu bebeğim. Hop, her attığımızda daha çok zengin oluyoruz. Arkadaşlar 292 bin lira edindim şu an. Ama dikkat et, burada lavlar var. Eğer ölürsem milyoner zorlukta ölmüş olacağım ve kaybetmiş olacağım. O yüzden kaybetmemem lazım derken şurada elmas gördüm. Oo, bir dakika, elmas çok fazla para verir. Şöyle bakın, şöyle alıyorum. Oo, <laughs> çok fazla para veriyor elmas. Oha, elmas çok fazla para veriyor. Daha fazla elmas lazım arkadaşlar. Elmas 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 yok mu ya elmas? Hayır iş creeper'ları ya. <laughs> Yes, dur dur, senden birazcık TNT aldım. Ölüyordum ölüyordum, ölmemem lazım. Bu zorlukta ölmek istemiyorum, hayır. Milyoner zorluğu yapabiliriz. Aa, bir tane daha elmas. Aa da bir tane daha elmas arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım. 288 bin liramız var şu an. Oho, bir dakika bir dakika. Merhaba iskelet, sende takım elbisenin var ama bana ateş etmeden takas yapalım. Şimdi sen ne satıyorsun? Altın lazer patlatıcısı 60 bin lira. Alıyorum, aldım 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 aldım. Hayır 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 hayır. Hop, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Bir dakika, seni artık öldürebilirim ki. Ya! Yo! Yes, tamam tamam. Evet, güzel paramız gitti ama güzel de geri kazandık. Şimdi bize ne verdi? Altın lazer patlatıcısı mı? Ne işe yarıyor ki bu? Oo! Oho! Bir dakika, her şeyi altın yapıyor. Oha! Bir de para veriyor üstüne. O iskeleti de öldürdü. Oho! Bu çok güçlü. Arkadaşlar evet. Bu kadar paranız olsa bile çiğ et diyorsunuz. Bu hayat çok zor. Şu altın... Oha, elmas elmas, dur dur, şu elması da kaçırmayalım. Paramız çok olması lazım. Hop tamam, 341.700 liramız oldu şu an. Şöyle ooo <laughs> şuna bakın arkadaşlar, her şeyi altın yapıyor. Arkadaşlar 350 bin liramız oldu neredeyse. Şimdi golemden o alamadığımız iki eşyayı almaya gidelim. Merhaba beyefendi, sizden alamadığım şeyleri almaya geldim. Merhaba merhaba merhaba. Oo, pahalı kol mu alsak, milyoner mağaza bloğu mu? Fark etmez, ikisini de alacağım. Önce şunu alayım. Anca sana vuracağım. Oo <laughs> Oha! Köylü nereye gitti? Oo, koluma bakın arkadaşlar. Elmastan kol yaptırdı. Oo, ateş var üstünde. Şu an o kadar zenginim ki kolumu elmastan yaptırdım arkadaşlar. Zenginlerin böyle şeyleri vardır. Böyle vururum böyle. Ya. Ay çok vurduk. Hoşça kal köylü. Woo! <laughs> Bence onları bedava uçuruyorum. Bu bir hizmet olmalı yani. Kötülük değil. Tamam, şimdi milyoner mağaza bloğunu da alalım arkadaşlar. 0 liramız kaldı. Tamam, bu parayı tekrar kazanabiliriz bence. Bu bir yatırımdır. De bu ne işe yarıyor böyle? Üstünde sandık var. Artık seninle işim kalmadı. Woo! <laughs> Geri gelemeyeceksin ki, değil mi? Evet, sonsuza kadar uçuyor. Geri geliyor. Hayır hayır. Öleceksin değil mi? Oh. Oh, hayır hayır. Evet. Zaten 0 liram vardı, öldüm. Arkadaşlar artık takım elbisem de gitti. Hayır, 0 liram var. Geri kazanmamız lazım ama sıkıntı yok. Hayır hayır hayır. Amacımız milyoner olmak, o yüzden daha fazla para kazanmamız lazım. Her şey sıfırdan başladık. Tekrar zengin olmam lazım. Çabuk çabuk. Çalışıyorum arkadaşlar. Çalışan her zaman kazanır. O yüzden asla pes etmiyorum. Şöyle çalışmaya devam <laughs> ediyoruz. Ve artık 150 bin liramız var. Yine az ama daha fazla çalışmamız lazım. Takım elbisemi geri istiyorum. Orada görmediğim bir şey var. Merhaba merhaba, gel buraya, kaçamazsın. Hayır. İş koyunu. <laughs> Merhaba iş koyunu. Koyun koruma. Ve gizli ajan kalemi. Oho, oo, bir dakika, ikisini de alıyorum. Bu benim korumam mı olacak? Şunun tipine bakın. Oo, takım elbisem geri gelmiş. Çok güzel. Merhaba, şimdi bunu koymam gerekiyor. Ne yapacağım? Koyun koruma. Sen benim korumam mısın? Bir dakika, bir tane daha almalıyım arkadaşlar. İki koruma şart. O koyunu vurdum, koyunu vuruyorlar. <laughs> Aferin, iyi ki varsınız. Tiplere bak, beni takip ediyorlar bir de. Bir dakika, siz beni takip ediyorsanız size şöyle bir yapıştırsam. O. <laughs> Özür dilerim. Ay, sonsuza kadar gitti. Bir dakika, gizli ajan kalemimiz vardı bizim. Ne işe yarıyor bu? Oo! <laughs> Ok atıyor. Oo! Bana mı saldırıyorsun sen? Oo, bana saldırıyor. Arkadaşına vurdum diye bana saldırıyor. Hayır hayır hayır. Uzak dur. Oklar geri bana sakıyor. Oha. Oh tamam. Evet arkadaşlar, maalesef korumalarımı yok etmem gerekti çünkü bana saldırdılar. <laughs> Ama kalemle çok güzel duruyorum şu an. <laughs> Tamam, şimdi şu milyoner mağaza bloğunu denememiştik. Şunu şöyle şuraya kuruyorum o zaman. Yani kurumalı bir şeyse eğer, ne bu? Yapı oluşturuluyor. Oo, bir şeyler oluyor. Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum. Ne oluyor? <laughs> Göremiyorum. Oha, bu ne böyle? Milyoner yapısı mı? Ne bu? Merhaba. Oo, çok havalı bir yer. Bu ne? Şuna bakın. Oha, bunlar ne? Burada değişik şeyler var arkadaşlar. Çok zengin mekanına geldik galiba. Bunlar tuvalet mi? Ne bu böyle? <laughs> Bence tuvalet değildir ama işte evet. Fakir biri zengin yere gelince böyle oluyor arkadaşlar. Yukarı aşağı. Tamam, yukarı gideceğim. Oo! Asansörü var. Tamam, çıkıyorum. Merhaba. Oo, bu ne? Ohohoho! Burası benim mi tamamen? Oh arkadaşlar, çok keyifli. Hayat ne güzel ya. Merhaba merhaba. Şöyle keyifli şekilde burada bir günün geçirmesi. Şuradan güneş manzaralı. Denizli sıfır. Harika bir ev ya. Keşke gerçekten de böyle bir evim olsa. Aa, keşke arkadaşlarım da burada oldu. Comingly mi o? Bir dakika bir dakika. Orada bir tilki gördüm sanki. Merhaba. Dolandırıcı tilki mi? Hey dur dur dur. Bu ne? Çalıntı kredi kartı. ATM'lere sağ tıkla mı? Hey bir dakika. Bu hiç hoş bir şey değil. Tilki? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Bir de oturuyor, bir de şapkası var. Sanırım bu kartı burada kullanacağız. Şöyle basalım. Oo, para verdi direkt. 100 bin lira para verdi, bir tane daha.
O 400 bin lira oldu. Başka ATM var mı? Tamam. O hayır hayır, polisler geldi. Hayır hayır hayır, görevliler geldi arkadaşlar. Hayır. Yaptığımız doğru bir şey değildi. Biliyordum ya. Al işte, ne yapacağız? Hayır. Kovalıyorlar beni. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bunu yapmamanız gerek. Alın, geri alın, lütfen geri alın. Gerçekten daha kullanmayacağım. Özür dilerim. Hayır. Oh, oh, çok kalabalık. Hayır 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 hayır. Özür dilerim. Lütfen özür dilerim. Bu kadar güvenlikle savaşamam. Şunlara bak. Aranıyorum. Tamam, özür dilerim. Cezası neyse vereceğim ama önce şu oyunu bitirmem lazım. Videonun sonundaki ejder para istiyor benden. Onu ödemem lazım. Ya da ne biliyor musunuz? Koyun korumalarım. Saldırın. Tamam. Hayır hayır hayır. Savaşın savaşın savaşın. Korumalarımla savaşıyorum. Ben de onlarla savaşmak için ajan kalemi kullanacağım. Ya! Hayır. Elmas kol. Ya! Tamam. <laughs> Ay o kıyafetleri falan yırtılmış. Fena bir savaş dönüyor. Korumalarım. Aha, korumalarım. Korumalarım gitmiş. Tamam, ben kaçar gidiyorum. Oh be, eve geldim. Bu kim? Merhaba. Milyoner iş insanı. Oo, bizim arkadaş herhalde. Aa, gerçek milyoner kazması arkadaşlar. Bizim elimizdeki sahteydi. Milyoner saati, jetpack. Oho. Bir dakika, hepsini almam lazım. Jetpack, saat ve kazma. Artık böyle pis işlere bulaşmıyoruz. Sahte kurtulduk ve gerçeğini aldık. Jetpack bakayım. Ha, giydim. Oo, <laughs> şuna bakın. Biraz tuhaf ama uçabiliyorum. Şuna bak. Jetpack'im var. Woo. Şöyle ineyim ineyim ineyim. Bir de saatim var. Bir de saat. Aha. Arkadaşlar çok pahalı bir saat. Uuu, duruşuna bak. O bir dakika, ne oldu? Saat lazer atıyor. Oho. Ve çok havalı duruyor kolumda. Yani bayağı havalı duruyor. Bu Rolex falan mı? Bu çok havalı duruyor. <laughs> Yes. Yo. Ateş eden saatim var. Evet, çok para verince artık silaha bile dönüşüyor saat. Arkadaşlar şu an Ajan 007'ye benziyorum. Bir dakika, milyoner kazmayı denemedik arkadaşlar. Bir dakika, eskiden sahtesi vardı. Şu an gerçeği var. Oo! Tek atıyor. <laughs> Şuna bakın. Direkt tek atıyor. Oha. Saat de tek atıyor arkadaşlar. Şu an bayağı zengin olabiliriz bu kazmayla, bir saniye. Oho, daha fazla para veriyor bize madenlerden ve tek atabiliyoruz. Bir dakika, bunu kullanmamız lazım arkadaşlar. Suyun altında şöyle jetpack'imiz varken suyun altında şöyle hızlı hızlı bak bak suyun altından gide gide şunların hepsini kazabiliriz şöyle. Pat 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 pat. Yes. Arkadaşlar bu dünyada yeterince zengin oldum. Şimdiki hedefim cehennemde zengin olmak. <laughs> Bunu da nasıl yapacağız biliyor musunuz? Evet, teşekkürler elemanlar. Arkadaşlar zengin olmak böyle bir şey. Yani elemanlarına söylüyorsun, hemen yapıyorlar. Nether'a gidiyoruz. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Oho, merhaba. Evet, uçabildiğim için Nether'da hızlı seyahat edebiliyorum. Arkadaşlar zengin olmak mükemmel bir şey. İyi ki çok çalıştım ve çok para kazandım. Oho, merhaba. Nereye gelmişti arkadaşlar? Merhaba, ben geldim. Açık kapılara bakayım. Ya da şöyle uçarak da girebilirim, hiç önemli değil. Oo, bu ne bu ne bu ne? İş piglini mi? Bir saniye, sakin ol sakin ol. Büyük ihtimal bir şeyler satmak istiyor bize ve bana saldırıyor ama ona rağmen. Oha oo. Hayır hayır, onu bir ara sıkıştırmamız lazım arkadaşlar. O biraz çılgın. Tamam, korkuyorum. Diğer piglinler de var. Siz bana bakmayın. Şşş. Hayırdır?
Hayır, senin ölmemen lazım. Seni sıkıştırmamız lazım bir yere. Aha da seni yakaladım iş piglini. Ne satıyorsun sen? Bitcoin mi? Oo, kripto kılıcı. Bir dakika, Bitcoin. O Bitcoin'im oldu. Bir dakika. Bir Bitcoin. Oo, kripto kılıcı diyor arkadaşlar. 2 BTC yani 2 Bitcoin. Tamam, bir tane daha alıyorum ve bir tane kripto kılıcı alıyorum. Oo, şuna bakın. Bitcoin'den kılıcım oldu. Ve bayağı güçlü bir şeye benziyor. Şuna bakın. Kripto yok edici. Bunu kullanarak kripto marketini yok edebilir. Tamam, 10 tane Bitcoin alıyorum. Çok zenginim şu an. Bir de bundan ver bana. Tamamdır arkadaşlar, aldım. Tamamdır. Şimdi ölebilirsin Piglin. Çünkü beni öldürmeye çalıştın. Ya sen de git. Oha, tek atıyor. Her şeyi tek atıyor. Bu ne? Buraya bir şey düşmüş. End portalı eşyası mı? Oha, bu ne? Direkt portalı düşürmüş. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. Şu an bak, tek atan kazmamız, tek atan kılıcımız, her şeyimiz <laughs> çok güçlü şu an. Milyoner milyarderiz arkadaşlar. Çok iyi ya. Tamamdır. Şimdi End'e gidip zengin ejderhayı öldürmeden önce son bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bana bolca koyun koruması var ama çok fazla. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle end portalını yerleştiriyorum. <laughs> Oha, bu ne, tek blokta. Tamam, hadi korumam benden önce gitti. Önden gidiyor çünkü. 15 korumam ve ben içeri giriyoruz. Merhaba. Arkadaşlar şuna bakın. Ejder çok tuhaf gözüküyor. Hey hey, bana saldırma. Korumam korumam. Al bunu, al bunu. Korumalara ekliyorum arkadaşlar. Korumalar beni koruyacak, evet. Enderman'lerden beni korurken korumalar. Ben de o sırada şu şeyleri patlatmaya çalışacağım. Oo, hayır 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 hayır. Zengin ejder, sen zengin. Hayır, şunu alır mısınız önümden lütfen? Teşekkür ederim. Şimdi şunları patlatmaya çalışalım. Hatta jetpack'imiz var, yukarı çıkabiliriz. Yo. Oo, hayır hayır hayır, dikkat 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 dikkat. Ölmememiz lazım. Sadece şunları patlatmaya çalışalım. Arkadaşlar hepsini patlattım. Şu an ortaya gelmesi lazım. Kripto yok edicini kullanmam lazım arkadaşlar. Her şeyi yok ediyormuş. Ejder'in aşağı gelmesini bekleyeceğiz. Büyük bir patlama olacak sanırım, bilmiyorum. Şuradan ateş etmeye çalışıyorum. Tutturamıyorum ki, aşağı gelmesi lazım ya. Korumalarımın yarısı ölmüş arkadaşlar. Hadi gel buraya, aşağı gel. Ha, geldi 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 geldi. Tamam. Şimdi hemen şunu ona yerleştirmem lazım. Hop, yerleştirdim. O Bitcoin düşüyor. O kocaman bir Bitcoin düşüyor. O. <laughs> Oha. Ejderhayı ben öldürmedim. Kocaman bir Bitcoin öldürdü arkadaşlar. Ve paramız çok fazla oldu arkadaşlar. Şu an milyoner zorlukta oyunu bitirdik. Eğer bu videonun devamı, yani milyarder zorlukta oyunu bitirmemi istiyorsanız yorumlara milyoner yazın. Kimler sonuna kadar izlemiş göreyim. Sağ ve soldan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağa tıkla bence.